Bir ilahiyat hocası olarak ilahiyat fakültelerinin müfredatında yapılan değişikliği nasıl değerlendiriyorsunuz? Felsefe ve kelam derslerinin azaltılması sizce doğru mu?
Ya şimdi ilahiyat fakültelerinin müfredatı ve kitapları A'dan Z'ye değişmek zorunda. Tüm İslam aleminde çok ciddi bir reform yapma mecburiyetindeyiz. Şimdi felsefeyle ilgili bir takım şeyler deniyor ki işte efendim düşünce yeteneğini, üretim kabiliyetini kaybedecekler de ben şimdi soruyorum, ilahiyat fakülteleri ne üretti şimdiye kadar? Müslümanların hangi problemine çözüm getirdiler? Bir tane söylesinler, ben de anlayayım meseleyi. Hangi probleme çözüm getirdiler? Tabii ne yapıyor? İşte tartıştığımız konular. Cenab-ı Hakk'a kendi kafalarına göre hangi felsefecinin yaptığı bilmem tanımı veriyor. Ondan sonra ayetleri ona uydurmaya çalışıyor. Müslümanları da bir acayip hale getiriyorlar. Dolayısıyla aslında Müslümanlar her tarafta felsefe yapıyorlar. Yani kendi kafalarına göre yorumluyorlar. O manada felsefe diyorum. Yani halk arasında geç, geçerli manada söylüyorum. İşte gördük. Kur'an'ı kendilerine göre tanımlıyorlar, sünneti kendilerine göre tanımlıyorlar. Kur'an sünnet arasında ilişkiyi koparmışlar. E, fıkıh bir acayip, kelam bir acayip, hepsi bir acayip ve bir ucube. Evet. Dolayısıyla yani bu şeyin ilahiyat fakülteleri programlarının A'dan Z'ye değişmesi gerekiyor. A'dan Z'ye. Hatta ilahiyat fakültesi tamamının A'dan Z'ye değişmesi gerekiyor. O bakımdan hatta ben şahsen şunu söyle efendim evet ismin de değişmesi lazım. İlahiyat ne demek? Yani teolojinin tercümesi. Şimdi aslında sadece o değil. Eğitim sistemi denen sistemin baştan ayağa değişmesi lazım. Gençlerimizi yirmi küsür yaşına kadar okullarda israf ediyoruz. İsraf ediyoruz. Bir işe okuma yazmadan başka bir şey bilmeyen insanlara birer tane diploma veriyoruz. Oh! Hadi bakalım. Bir kere bu batı kafasını, batı kafasının eğitim sistemini tamamen değiştirmek zorundayız. Yılların ulemasına biriniz gidip iki tane ayet sorduğunuz zaman cevap verebiliyorlar mı? Neye yarar? Neye yarar?
Bir kere eğitim sistemi mantığını temelden değiştirmek zorundayız. Şu batı batı kafasını batırmak mecburiyetindeyiz. Bu, bu kafayla hiçbir şey olmaz. Hiçbir konuda hiçbir şey olmaz. Allah nasip eder inşallah şu elimizde olan mutlaka yapmamız gereken bir takım işler var. Onları hep bitirdikten sonra tüm ağırlığımızı bu, bu noktalara vereceğiz Allah izniyle.